Bazı yazarlar vardır. Sizi sadece bir hikaye değil, kendi zihninizin labirentine sokar. İşte John Fowles benim için tam olarak böyle bir yazar. İlk olarak Koleksiyoncu romanıyla tanıştım kendisiyle. Daha sonra Büyücü geldi ve her şey değişti. İşte bugünkü konumuz Büyücü. John Fowles yirminci yüzyılın en özgün yazarlarından biri. Oxford mezunu. Almanca ve Fransızca eğitimi alıyor. Ama onu ilginç kılan, özgün kılan aldığı bu eğitim değil. Yazdığı her şey sanki bir yazarın yazarlık üzerine derin meditasyonu gibi. İlk romanı Koleksiyoncu bin dokuz yüz altmış üç yılında yayımlanıyor. Daha sonra onu şahane bir kitap takip ediyor, Büyücü. Büyücü kitabını okuduğunuzda bunun bir roman mı, bir tiyatro mu yoksa bir illüzyon mu olduğuna karar veremeyeceksiniz. Hatta daha ileri gidiyorum. Bu kitap, yani Büyücü, gerçeklik algınızla oynayacak. Fowles'ın en çarpıcı özelliği, o sana sadece bir hikaye anlatmıyor. Sana dönüp şunu soruyor. Dostum, sevgili okur, bu hikayeye nasıl inanıyorsun? Ve kendine dönüp bunu sormanı bekliyor. Bir anlatıcı düşün ki roman içinde bazen olayları durdurup sana göz kırpıyor. Ve sana diyor ki dostum, bu sadece bir kurgu, bir roman. O sırada sen ise romandaki karakterlere üzülmeye devam ediyorsun. İşte bu tam bir edebiyat büyüsü. Bir karakter var, Nikolas. Yunanistan'da bir adaya gidiyor ve orada gizemli bir adamla tanışıyor. Ve o dakikadan itibaren okuduğun şeyler artık bir oyun mu, bir sahne mi, bir gerçeklik mi? Bunu anlamak gerçekten zorlaşıyor. Fowles'ın dünyasında özgürlük hep sorguda. İnsan gerçekten özgür mü? Özgürce seçimlerimizi yapabiliyor muyuz? Yoksa başkalarının senaryolarında ya da daha büyük bir gücün senaryosunda sadece bir oyuncu muyuz? Önceden belirlenmiş hayatlarımızı mı yaşıyoruz? Büyücüdeki o ada bir cennet mi yoksa bir tuzak mı? Her karakter bir ayna gibi adeta. Seni sana gösteriyor.
Kitabın sonundaki son söz bölümünü mutlaka ama mutlaka okuyun. Çünkü Fowles orada romanın amacını ve özgürlük hakkındaki kendi düşüncelerini söylüyor. Sonuç olarak Fowles ne diyor? Tanrı inancı güven verir ama sınırlar. Mutlak özgürlük güzeldir ama imkansız bir hayaldir. İmkansızdır diyor. Gerçek özgürlük, işte gerçek özgürlük seçimlerin, sorumlulukların, belirsizliklerin ortasında insanın verdiği mücadeledir. İşte insan olmanın anlamı ve yükü gerçek anlamıyla budur diyor Fowles. Fowles romanı bitiren okura aslında şunu soruyor. Ey okur, sen bu romanı nasıl okudun ve neye inandın?